Evet, merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte World of Tanks'a büyük güncelleme getirdiler. Bildiğiniz gibi yılbaşı güncellemesi daha doğrusu. Öyle bir ödüller verdi ki oyun. Arkadaşlar oyun bana şu anda iki tane ağacı ücretsiz bir şekilde verdi. Ben iki tane ağaçtan birisini BZ75 olarak açtım. Birisini de VZ113 GFT olarak açtım. Tamamen zevk işi ama yani serbestiz sonuç olaraktan. Ha şöyle bir şey var. Ben bu seviye 10 tankları açtım, mutluyum ama bunların ben şu tam seviye 10'a geçmeyeceğim arkadaşlar. Seviye 10'da oynamaya başlarsam bu tankla çok kötü oynarım. O yüzden şöyle yavaş yavaş seviye 10'a tam alıştığım zaman bu tanklarla oynamaya başlayacağım. Olay bundan ibaret. Gördüğünüz gibi ekstradan abi 15.000 şuradan tahviller verdi. 2.5 altın verdi. Bir de bayağı milyon yani kredi verdi. Öyle böyle değil. Yani deli dehşet ödüller var abi. Ve burada başka şeyler de var galiba. Bu ne? BZ75. Bu neymiş be? He, kamuflaj. Ulan elimizde varken kullanalım yani. <laughs> Evet, burada bir tane daha kamuflaj var. Bu ne? He, bu da aynısı. Okey, tamam. Evet. Ben normalde bugün için <laughs> OBJ 705 tankını full her şeyini açtım neredeyse kafa top bakımından. Onun videosunu yapacaktım ama madem böyle bir şey yaptık abi, BZ75 veya VZ113 GP'den birisiyle oynarız. Video konusu o şekilde gider. Ya da olmazsa onu bir dahaki videoda yapalım. Zaten bugün biraz fazla video atmayı düşünüyorum. Madem böyle bir şey oldu abi, tam yapalım. Bu arada 16.105 paramız var. Biz bu parayla tank alabiliyor muyduk ya? Yanlış hatırlamıyorsam alıyorduk ama dur bakalım. Şimdi buraya bir gelelim. Tam emin değilim. <laughs> Bir dakika, neredeydi onlar? Bu değil. Bunlar da değil. Bu arada almayanlar varsa oyuna girsin alsın. Çok güzel ödüller var abi. Yani doğru mu yaptı Wargaming bu tankları bu kadar kolay vermekten ama yani cidden gelişme bakımından çok işe yarıyor. Evet, bu arada 2850 altınım var. Seviye 6 tank alabiliyoruz premium olaraktan ama ben biraz daha biriktireyim, adam akıllı bir tank alırım kardeşime. Bu paralarla sanki bir şey alınıyordu abi ya, şu tahvillerle. Doğru hatırlıyorum ben, alınıyordu bir şey. Aynen öyle, evet, alınıyormuş. Şimdi <laughs> arkadaşlar bu gördüğünüz 16.105 parayla 15.000 alınıyor abi en yüksek. Şimdi oyunu yeni başlamış birisi olaraktan, daha önce WoT Builds'i oynayan birisi olaraktan, bu oyunda çok bilgisi olmayan birisi olaraktan ben bu parayla oyunda yeniyim. Yani oyunda kaç savaşım oldu nereden göstereceğim bilemiyorum ama bakayım abi, şuradan mı gösteriyor acaba, bir dakika. Burası değil abi.
Evet, kısacası oyunda yeniyim yani. Ben bu parayla hangi tankları alsam benim için daha doğru olur. Yani açık konuşmak gerekirse son seviye tanklardan birisini alasım var. Hani almışken eğlenceli olsun diye. Yani sizin fikirlerinize saygı gösteririm kesinlikle yani. Çünkü oyunda çok iyi değilim. Oyun açısından değil de mekanikler açısından diyelim en azından. Evet, hangi tankları almamı istiyorsanız veya tavsiye ederseniz arkadaşlar, saygı duyarım, bir gözden geçiririm, ona göre de bakarım. Evet, çok fazla laf uzattığımı düşünüyorum. Yani bu gelmişken bunu yapmasam olmazdı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunun verdiği ödüller bu şekilde. Yani daha fazlasını göstermek isterim size ama hatta şuradan gösterebiliyorsam bir bakayım abi. Şurada en baştan bakalım. Bu zafer hangi maçta bu? Ha, bu dünkü attı maç aynen. Bunu geç abi, onu geçin, onu geçin. Evet, sunucuya hoş geldik abi. Tamirler diyor. Bunu geç abi, bunu geç. Tamam. Bakın aynen şu abi, gördüğünüz gibi bakın. Şurada gösteriyor. 3 gün premium hesap. Ondan sonra 1 milyon kredi. Genel kılavuz var. Şu komutanları yükseltme şeyi galiba. Ondan sonra savaş çarpanı var ya, onlardan veriyor. Savaş başında ek deneyim. Şunlar, şu gördüğünüz şeyler. Onları kullanın bu arada, çok işe yarıyor. Ondan sonra başka ne vermiş abi? Ya, oyun bilmeyenler için söylüyorum ben. Bilenlere varsa evet buraya geçebilir. Ondan sonra şuradan bakalım abi. Premium hesap vermişti. Evet. BZ58. Bunu geç abi. BZ75'i açmıştık. Şuradan gösteriyor zaten direkt. Şöyle. Yanında ekstradan 5 yuva veriyor. Her açtığınız ağaçta. Evet, toplam ödüller burada bakın abi. 10 milyon kredi, 15.000 tahvil, yani şu gördüğünüz para, 2.5K'da altın veriyor. Şu gördüğünüz. Başarılar derken bu neyi kastediyor abi? Ha, bunlar. Bunu abi, bunu bilmiyorum. Buna sonra bakarım ben. Evet abi, durum bundan ibaret. Yani Wargaming, tekrar söylüyorum, bu tank verme işini yani doğru mu yaptı, yanlış mı yaptı bilemiyorum ama ben şahsen şunu söyleyebilirim abi, açık açık söyleyecek olursam. Ben bu seviye 10 tankları hemen oynamaya başlamayacağım. Bu seviye 9-8'lerine falan oynayacağım. Tankın serisine alıştıktan sonra seviye 10'lara geçeceğim ki seviye 10 maçta hantallamayayım yani. Evet, öyle bir şey yapacağım. Çünkü tanka alışmam lazım. Ha, Blitz'de olsam abi hiç sorun. Blitz'e alıştığım için mekaniklere falan, bunda öyle değil ama abi. Bunda biraz daha farklı. Bu oyunun mekanikleri Blitz'in mekanikleri arasında dağlar gibi fark var. Konu aynı ama fazla fark var abi. Bu arada şuradaki ödülleri almayı unutmayın. <laughs> Bu da yeni gelen şeyde. Şuradan da güzel ödüller veriyor abi. Her gün ödül var. Mesela birini buradan, birini buradan veriyor. Birinci gün buradan, ikinci gün buradan, üçüncü gün buradan. Dördüncü gün yani yarın da şuradan verecek. Evet. Saat 7 itibariyle açılacak aynen. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi olay bundan ibaret. Yani oyuna girmeyen, ödülleri almayan varsa abi girip alsın. Deli dehşet ödüller var. Dediğim gibi yani fena ödüller veriyor oyun. Hani oyuna oynamak için bir bahane gibi bir şey oluyor. <laughs> Evet, şimdilik görüşmek üzere. Bugün birden fazla video atmayı düşünüyorum. Maç videoları en azından. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.